Alo Ahmet Bey. La bunu çobanlar buldu. Bunun herhalde sağ ayağında bir tahribat olduğu için kaçamayacağız. Köpek mi artık çakal mı neyse orada çobanlar buldu. Bana getirdi yaylaya. Ben de aradım. Onlar da geliyorlar. Ahmet Der'le beraber dernek başkanımızdan şu anda çarşıya indirdik. Buradan gelip alacaklar onu. Milli Parklar görevlileri.
Orada çoban köpekleri saldırmış herhalde geyiğimize. Muhtarımız Ahmet Bektaş'a haber vermişler. Biz de namazdan çıkınca baktım yaralı. Milli Parklara haber vermiş muhtarımız. Ben dedim onlar gelene kadar biz götürelim dedim aşağı. Getirdik, şimdi bekliyoruz onları Rasim Paşa Camii'nin önünde. Bir 10 dakikaya kadar gelirler herhalde. Geyiğimiz de yaralı, arka tarafından bayağı bir yarası var.
Değil de bu şu ayağında bir
Ön ayağında da bir kırık var herhalde onun.
Zaten bunlar biliyorsun ayaklardan gitti. Bu ayaklarını sağlam tut şey seni.
Tut abi sen oradan.
Ey bu soğumuş bu hayvan ya. He, çek çek bol bol çek. Soğumuş hayvan ya. Eyvah eyvah.
Baksana. Gelmişler oraya bak.
Hayvan soğumuş.